Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa yine bu YouTube kanalındaki Pathfinder anket uygulaması videosunu izlemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Osmosis, bu videodan bir sonraki videonun konusu da Hopper projesi olacak. Hemen Osmosis'e gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Osmosis projesi 92. sırada ve yaklaşık 460 milyon dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girip sloganından ne olduğunu anlamaya çalışalım. Slogan bize blockchain'ler arası likidite laboratuvarı olduğunu söylüyor. Tam olarak anlayamıyoruz. Sloganın altında bir açıklama var. Bir numaralı merkeziyetsiz borsadır diyor Cosmos için. Cosmos ekosisteminin bir numaralı merkeziyetsiz borsası üzerinde alım satım yapın, kazanç sağlayın ve oluşturun diyor. Burada bizim anladığımız şey Cosmos ekosisteminin altında PancakeSwap gibi, Uniswap gibi merkeziyetsiz bir borsa altyapısı olduğunu anlıyoruz. Fakat PancakeSwap ve Uniswap'ta ciddi farklılıkları olan, çalışma prensibinde ciddi farklılıkları olan bir proje. Az sonra detaylı bir şekilde anlamaya çalışacağız ama bilmemiz gereken şey Cosmos ekosisteminde kendine ait bir blockchain'i var ve bu blockchain Cosmos ekosistemindeki diğer blockchain'lerle etkileşim haline gelebiliyor. Bu konuyu anlayabilmek için aslında yine bu YouTube kanalında yaklaşık 4 ay kadar önce yayınlamış olduğum Cosmos Hub, Evmos ve Juno videolarını izlerseniz bu Osmosis konusu kafada tam oturacaktır. Devam edelim. Kaynak kontrolüne devam ediyoruz. Osmosis'i biraz daha iyi anlamaya çalışacağız az sonra. Öncelikle bize CoinGecko toplam kaynağı 325 milyon, sirkülasyon kaynağı 542 milyon demiş. Böyle bir şey olması mümkün değil. Burada komik bir durum var. İlk yüzde olan bir projede bile böyle bir veri burada hala duruyor maalesef. Şimdi biz öncelikle tarayıcılara girip Cosmos'un altında olduğu için atom tarayıcısına girip bir bakıyoruz. Atom tarayıcısının altında Cosmos ekosistemine bağlı olan diğer blockchain'ler de görünüyordu. Osmosis'e baktığımız zaman 542 milyonun hali hazırda basılı olduğunu, sirkülasyonda varsayıldığını ve bu 542 üzerinden de yaklaşık %37'lik yıllık enflasyon olduğunu görüyoruz. Tekrar CoinGecko'ya geldiğimizde buradaki sirkülasyonun da 542 olduğunu görüyoruz ve anlıyoruz ki bu 542 üzerinden yıllık %37 gibi bir sirkülasyon var. Yani bir yıl kadar sonra biz yine Osmosis'i incelemeye kalkarsak yaklaşık 750 milyon civarlarında bir sirkülasyon miktarına denk gelmemiz lazım. Peki toplam kaynak ve maksimum kaynak durumumuz nedir? Şimdi tarayıcıların içerisinde Mint tarayıcısı diye bir tarayıcı var. Bu birazcık yavaş açılıyor. Sayfayı açtığımızda sağ üst tarafta Assets diye bir linkimiz var. Bunu tıkladığımızda yeni gelen sayfada dediğim gibi şura birazcık yavaş yükleniyor. Bir 5-10 saniye kadar beklememiz gerekecek. Blockchain'den veri çekiyor bu sırada.
Cosmos'un altında çok fazla blockchain olduğu için, kompleks olduğu için birazcık zor. Osmo'yu burada tıkladığımızda Osmo'nun sayfası açılıyor. Sayfayı birazcık aşağı çektiğimizde Osmo'nun cüzdan dağılımlarını görebiliyoruz. Ve hangi cüzdan ne kadar olduğunu da burada görebiliyoruz. Buradaki miktarları toplayarak aşağı doğru ilerlersek, yandaki sayfalara geçerek miktarları toplamaya devam edersek, burada yüzdeler yazmadığı için yapıyoruz bunu. Kendimiz manuel olarak toplarsak şununla karşılaşıyoruz. Osmo'nun zaten hali hazırda 1 milyar tane coin'i basılmış ve cüzdanlara dağılmış. Yani 1 milyar toplam kaynağımız hali hazırda zaten aslında piyasada, yani cüzdanlarda. Borsalara girmediği için piyasada sayılmamış, sirkülasyonda sayılmamış ama 1 milyar basılı. Bu bize şunu söylüyor. 1 milyar toplam kaynağımız var. Peki maksimum kaynağımız nedir? Eğer Osmosis'in dokümantasyonlarına girersek, detaylarını araştırırsak ve az sonra konuşacağız, röportajlarına bakarsak, kurucu ekibin söylediklerini dinlersek, aynen her yerde şununla karşılaşacağız. Maksimum kaynağımız 1 milyardır. Şu anki 500 küsürlük sirkülasyon miktarı önümüzdeki yıl 700, sonra 800, sonra 850, o şekilde ilerleyerek en son ulaşacağı yer yıllar yıllar, 10 yıllar, 10 yıllar sonra 1 milyardır diye açıklamalar her yerde yapılmış. Yani sirkülasyon miktarımız 542, toplam kaynağımız 1 milyar, maksimum kaynağımız da 1 milyar. Şu ana kadarki tespitlerimiz. Emin olmamız gereken iki tane konu var. Bu maksimum kaynak 1 milyarda durur mu? Birincisi, Osmosis Proof of Stake bir blockchain olduğu için bu model bu şekilde oluşturulmuş olsa dahi benim şahsi fikrim 2028-2029'dan sonra bu 1 milyar artmaya başlar. Yıllık %4 civarı bir enflasyona bağlarlar bunu. Proof of Stake'in adam gibi çalışması için yeni coinler üretilmeye devam eder. Stake edenler de oradan ödül kazanmaya devam ederler. Ama enflasyon çok düşük olur ve 2028-2029'lardan sonra olacağını düşündüğüm için aslında maksimum kaynağı 1 milyar varsayabiliriz. Peki ikinci kontrolümüz, sirkülasyon kaynağımız gerçekten 542 milyon mu? Az önce açtığımız Mint tarayıcısındaki bu cüzdanları yeni sekmelerde açarak hangi cüzdandaki miktar ne kadar uzun süredir duruyor, ne kadar uzun süredir hareket etmiyor, satış baskısı verme ihtimali var. Bu gibi fikirler öngörüde bulunarak göreceli olarak bir sirkülasyon miktarı hesaplanabilir. Bunu ben buradan kapatıyorum. Benim videodan önce yaptığım hesaba göre yaklaşık 500 milyon kadarı sirkülasyonda. Yani 500 bölü 1 milyar dediğimiz zaman %50'lik bir sirkülasyon miktarı varsayımıyla ben videoya devam ediyorum. Grafiğe geldiğimiz zaman 1,5 yıldır CoinGecko'da olduğunu görüyoruz. 1,5 yıllık grafik ve %50 sirkülasyon miktarı ile birlikte konsolidasyonunu tamamlamaya başlamış, belli bir olgunluğa ulaşmaya başlamış projelerden bir tanesi. Borsalara geldiğimiz zaman başta Osmosis olmak üzere Osmosis borsasında ve Osmosis borsasında listelendiğini görüyoruz. Şimdi Osmosis projesi işe ilk başladığında devasa bir merkeziyetsiz borsa olma fikriyle işe başlamış ve Merkezi borsalarda listelenme gibi bir fikri zaten yokmuş. Altyapısını çok sağlam kurmuş. Bu yüzden kendilerini zaten tebrik ediyoruz. Bu sebepten ötürü bunda başarılı oldukları için hep osmosis pair'lerini görüyoruz burada. Çiftlerini ve bunların hepsinin yeşil yandığını görüyoruz. Gel zaman git zaman Cosmos projesi ve Osmosis projesi başarılı olduktan sonra merkezi borsaların yoğun talebiyle Osmosis artık merkezi borsalarda listelenmeye başlamış ve burada gördüğünüz üzere Binance başta olmak üzere hacmi büyük olan borsalarda listeli olduğunu görüyoruz ve bunların da yeşil yandığını görüyoruz. Ben bu videodan itibaren artık Coinbase'i Amerikan borsası kriteri olarak almamaya başlayacağım. Bunu daha sonra konuşabiliriz. Coinbase artık saçma sapan hareketler yapmaya başladı. Kendi token'ını çıkartması ve chain'ini çıkartması değil konu. Farklı konularda bazı saçma hareketler yaptığını görmeye başladığım için kriter olarak söylememem gerekiyor. Bu sebepten ötürü Amerika piyasasında var olup olmadığını Binance US yani Binance'in Amerika borsası kriteriyle kontrol ediyoruz ve Binance US borsasında olmadığını görüyoruz şu anda. İleriki süreçte belki girebilir. Detaylarına girmeden önce hızlı bir özet geçiyoruz. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz şu anda orta. Önümüzdeki bir yıl içerisinde çok fazla yeni coin gelecek çünkü. Çok fazla coin aslında gelirken sıralamada çok aşağıda bir yerlerde olsaydı bu yine çok büyük bir risk teşkil etmezdi. Ama 92. sıradayken çok fazla yeni coin gelecek olması fiyatı yüksekten satışın devam ediyor olması demek. Bunu doğru anlamak gerekiyor. Kaynak dağılımındaki riskimiz orta. Grafiğimizdeki riskimiz orta düşük. Borsalardaki riskimiz yok. Listeli olduğu bütün borsalardan her yerden delist olsa bile kendi hacmi ve kendi borsası zaten inanılmaz bir seviyede. Şimdi GitHub'la devam ediyoruz. GitHub'da 67 tane paylaşım olduğunu görüyoruz. Bunlardan 60 tanesi yaklaşık direkt olarak projeyle alakalı ve bunlardan yaklaşık 15 tanesi düzenli olarak güncelleniyor. GitHub'daki istatistiğimiz 92. sırada olan bir proje yakışır bir durumda. Ne çok iyi ne kötü, birazcık iyi durumda. Twitter'a geldiğimiz zaman yaklaşık 100K takipçi, 150K takipçi olduğunu görüyoruz. 150K takipçi yine 92. sırada olan bir proje için normal bir rakam. Şimdi 90 küsür sıralarda olup daha fazla takipçisi olan projeler var ama yine de onları şimdi göz ardı edebiliriz. 90 küsür sırada olup 150K takipçi oldukça normal, iyi bir rakam. Paylaşımlarında ciddi bir şekilde yapıldığını, devam ettiğini görebiliriz. Şimdi tekrar web sitesine gelip projenin ne olduğunu anlayıp sitenin üzerinden geçmeye çalışacağız. Projenin ne olduğunu anlamak için bize yardımcı olacak çok güzel bir altyapı var. Onu kullanacağız. Şimdi bu altyapı direkt Osmosis'in yaptığı bir altyapı değil. Cosmos'un altyapısı olarak oluşturulmuş tarayıcılardan bir tanesi. Biz bunun üzerinden anlamaya çalışacağız ve bunu görünce ne olduğunu anlamak için yine az önce belirttiğim üzere Cosmos videosunu izlemiş olursanız zaten ne olduğu çok kolay anlaşılacak. Cosmos, şu anda ortada Osmosis var.
Cosmos'u tıklarsak ortaya Cosmos geçecek. Cosmos bir hub, yani bir merkez platform. Cosmos'a bağlı olan ve Cosmos altyapısını kullanarak çıkmış çok fazla blockchain var. Ve Cosmos altyapısı IBC adını verdiğimiz, IBC adını verdiğimiz bir blockchain'ler arası iletişim protokolü oluşturmuş durumda. Bu sayede bu çıkan blockchain'lerin hepsi Cosmos'la iletişim sağlayabiliyorlar. Hatta bu IBC öyle bir altyapı ki buradaki blockchain'ler birbirleriyle de iletişim kurabiliyorlar. Yani Osmosis'i tıkladığımızda Cosmos'u kenara koyup Osmosis'i ortaya aldığımız zaman gördüğünüz üzere Osmosis hem Cosmos'la iletişim kurabiliyor hem de diğer blockchain'lerle iletişim kurabiliyor. Bunun sunduğu çok ciddi bir nimet var. Şimdi onu anlamaya çalışalım. Bu nimeti kullanarak Osmosis neler oluşturmuş? Sol üst tarafta Ethereum'umuz olsun. Onun altında Binance Chain'imiz olsun. Ethereum'un altında Uniswap'ımız, burada PancakeSwap'ımız olsun. Şurada Osmosis'in yapmaya çalıştığı işi tanımlamaya çalışalım. Şurası Osmosis, burası Ethereum, burası Binance Smart Chain. Burada PancakeSwap'ımız olsun. Pan yazıyorum sadece. Burada Uniswap'ımız olsun. Şimdi Ethereum üzerinde Uniswap'ımız var. Uniswap'ımız swap arayüzü ile bizim tokenları swap yapmamızı sağlıyor. Ama Ethereum üzerinde olduğu için Ethereum ve Ethereum'un üzerindeki diğer tokenları swap yapabiliyoruz biz burada. Burada eğer Binance Chain üzerindeki Pancake'in Cake token'ını swap yapmaya kalkarsak, bunu Uniswap'ta yapmaya kalkarsak, burada yaptığımız swap'ta kullandığımız Cake token aslında Binance'in üzerindeki orijinal Cake token değil. Binance'in üzerindeki olamayacağı için Ethereum'un üzerinde oluşturulmuş WCake adı altında suni bir token. Ve bu suni token'ın değeri buradaki Cake gerçek token'la aynı olsun diye oluşturulmuş altta başka bir protokol var. Bu da arbitraj üzerinden çalışan, değer değişikliği olduğu zaman dengelemeye giden bir sistem. Ama burada bilmemiz gereken şey buradaki token suni bir token. Aynı şekilde Binance Chain üzerinde PancakeSwap'ta Binance Chain üzerindeki tokenların swapları yapılabiliyor. Örneğin atıyorum Cake'den herhangi bir token olsun. Burada da yine Ethereum'u getirip swap yapmak istersek kullandığımız Ethereum W Ethereum. Yani suni bir Ethereum. Şimdi Cosmos ekosisteminin iletişim protokolü olan IBC protokol sayesinde blockchain'den birbirleriyle iletişim kurabildikleri için coin alışverişi de orijinal coin'ler üzerinden olduğu için Osmosis'in kurduğu bu altyapı sayesinde örneğin Osmos'un Osmos'uyla Cosmos'un atomunun Alışverişi yapılırken kullanılan iki coin de gerçek. Burada suni bir şey yok. Yani IBC protokol sayesinde Cosmos bağlı olduğu bütün blockchain'lerin coin'lerini ve o blockchain'lerin içerisindeki token'ların alışverişinin yapılabileceği bir platform oluşturmuş durumda. Ve burada kullanılan bütün coin'ler, token'lar gerçek coin'ler ve token'lar. Bu inanılmaz büyük bir nimet ve devrim gibi bir şey blockchain'de. Ama burada da tabii ki şöyle bir handikapımız var. Osmosis Cosmos altyapısını kullandığı için yine bu altyapıda Ethereum'un alışverişini yapmak isterseniz yine W Ethereum oluşturmanız gerekiyor ve bunun alışverişini yaparken kullandığınız Ethereum token suni bir token. Sonuçta aslında blockchain piyasasında birçok swap altyapısında kullanılan çok fazla suni token var iken Osmosis evet sadece Cosmos altyapısında yapabiliyor ama sadece Cosmos altyapısında bile dünya kadar blockchain olduğu için ve bunların gerçek coinleri, tokenları kullanıldığı için yine de bir devrim gerçekleştiriliyor denilebilir. Buradaki en büyük nimet aslında IBC. Cosmos'un temel olarak oluşturulduğu blockchain'ler arası iletişim protokolü. Bütün bunların yanı sıra Osmosis'de yine Proof of Stake bir blockchain madencileri var ve bu madencilere oy vererek stake yapabiliyoruz. Proof of Stake olduğu için hızı yüksek, komisyonu düşük bir blockchain. Bu blockchain olduğu için sadece bu swap arayüzü altyapısı yok. Bu blockchain'in üzerinde uygulamalar da yazılabiliyor. Ufak tefek yeni yeni uygulamalar da yazılmaya başlanmış. Ama temel olarak Osmosis diyor ki biz bu piyasadaki en büyük merkeziyetsiz borsa olacağız ve bir merkezi borsanın sunduğu bütün hizmetlerin aynılarını ve daha fazlasını sunacağız diyor ve merkeziyetsiz ortamda olacak diyor. Bu oldukça güzel bir vizyon ve şu anda swap altyapısı oturtulmuş durumda, likidite oturtulmuş durumda, staking ödülleri oturtulmuş durumda, bazı merkezi borsalardaki hizmetler de oturtulmuş durumda. Kalan hizmetler de tasarım aşamasında devam ediyor. Temel olarak Osmosis projesi bu şekilde. Bunu anladıktan sonra şimdi tekrar web sitesine geçip hızlı bir şekilde üzerinden geçelim. Bu sayfa açık kalsın. Güzel sayfaydı. Sloganın hemen altında bir grafiğimiz var. Osmosis'in en güçlü olduğu yönlerden bir tanesi bu grafikler. Çok iyi bir tasarımcıları var. Biraz aşağı indiğimiz zaman en temel istatistiklerini görüyoruz. Şu anda 170 milyon dolar kadar kilitli değer var. 7 milyon dolar kadar günlük hacmimiz var. Ve 1000'in üzerinde de blockchain'ler arası transferler yapılmış diyor. Buradaki 1000'e tıkladığımızda buradaki haritaya ulaşıyoruz. Tarayıcıya ulaşıyoruz. Şuradaki soldaki iki istatistikten hangisini tıklarsak tıklayalım istatistik sayfasına ulaşıyoruz. Bir istatistik sayfamız var. Buradaki işte likiditenin zamana bağlı grafiği, hacmin zamana bağlı grafiği ve birazcık aşağı indirdiğimiz zaman top 10'daki tokenlar, top 10'daki pool'lar, havuzlar var. Sol üst tarafta da bir menümüz var. Tüm havuzları, tüm tokenları görebiliyoruz. Ve aynı zamanda IBC'nin de Mevcut durumunu takip edebiliyoruz. Yani blockchain arası iletişimi sağlayan bu protokolün mevcut durumu. Şimdi Osmosis'le bakın Cosmos arasında her şey yeşil yanıyor ve bir tane şu anda transaction beklemede. Yeşil yandığı için o da kısa süre sonra bitecek. Öyle görünüyor. Aşağı doğru ilerlediğimiz zaman, yan sayfalara geçtiğimiz zaman bu IBC'nin diğer blockchain arasındaki durumunu kontrol edebiliyoruz. Mesela bakın burada DigChain ile Osmosis arasında bir problem var. 101 tane bekleyen işlem var şu anda. Osmosis'in hemen bunu görüp girip buraya müdahale etmesi gerekiyor. Bu tip bazı ufak takılma noktaları yaşanabiliyor. Ama buradaki takılma noktalarında illa problem var demek değil. Burada gaz ücretleri var biliyorsunuz transaction'ların. Buralarda belli başlı hatalar yapılmış ve birbirini bekleten işlemler olabilir. Sol üst taraftaki menüde bir de dashboard'umuz var. Eğer cüzdanınıza giriş yaparsanız kendi istatistiklerinizi de görebiliyorsunuz. Ben cüzdanıma giriş yapmadığım için şimdilik bunu göremiyoruz. Sayfayı birazcık aşağı çektiğimiz zaman 3 ana kategoriye ayırmışlar Osmosis'le olan etkileşimimizi. Diyorlar ki bize gelin bir analiz edin. Sonra gelin fikirlerinizi yazın. Gerekirse teklif oluşturun. Projenin gideceği yöne katkıda bulunun. Sonra da gelin projenin üzerinde bir şeyler oluşturun. Analize bastığımız zaman az önce yukarıda girdiğimiz istatistik sayfası çıkıyor. Buradan her şeyi inceledikten sonra Govern'a basıp oy verebileceğimiz altyapısı olan bir forum arayüzüne giriyoruz. Burada projeyle alakalı detaylı teklifleri görebiliyoruz. Kendimize teklif oluşturabiliyoruz. Ve yorum da yazabiliyoruz. Oy da verebiliyoruz. Tabii oy verebilmek için yine cüzdanımızda giriş yapmış olmamız gerekiyor. Üçüncü kategorimiz de oluştur. Osmosis'in dokümantasyonlarına giriyoruz. Ve çok ciddi bir dokümantasyon olduğunu görüyoruz. Bir blockchain'de olması gereken her şey var. Tabii bunu oluştururken Cosmos'un altyapısını kullandıkları için oluşturmaları bir tık daha basit ama yine de çok ciddi anlamda bir altyapı burada olduğunu söyleyebilirim. Yani sıradan başka bir blockchain'e gidip nasıl uygulama yapabiliyorsanız gelip Osmosis'in altında uygulama yazabiliyorsunuz. Sadece bir swap sitesi olarak algılanmamalı. Birazdan aşağı indiğimiz zaman topluluğa katılın diyor, keşfedin. Burada GitHub'ımız var, Twitter'ımız var. Bunlara zaten baktık. Aşağıda da sosyal medya linklerimiz var. Bunları da tıklamıyoruz. Sadece yukarıda menümüzde 3 tane linkimiz var. Birincisi blog. Blog paylaşımları proje sürecince düzenli olarak devam etmiş. Oldukça sık ve her biri ciddi teknik açıklamaların ve yeniliklerin olduğu blog paylaşımları. Bu da aktifliğimiz yoğun. Ekosisteme geldiğimiz zaman az önce konuştuğumuz üzere Osmosis'in kendi blockchain üzerinde uygulamalar da yazılabildiği için Osmosis'i bir blockchain olarak değerlendirdiğimizde ekosistemin üzerinde de yeni uygulamaların yazıldığını görebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, Osmosis'in üzerinde oluşturulan bu uygulamalar sayfasındaki uygulamaların hepsi Osmosis üzerinde mi oluşturuluyor yoksa bir şekilde Osmosis'in etkileşime girdiği işler mi bunlar?
Örneğin cüzdan kısmına geldiğimiz zaman tabii ki Trust Wallet'ı Osmosis yapmadı. Tabii ki Keplr cüzdanını Osmosis yapmadı. Keplr cüzdanı bu arada çok iyi bir cüzdan. Cosmos altyapısında oluşturulmuş bir cüzdan. Çok ciddi özellikleri var ve Cosmos ve Osmosis ile birlikte inanılmaz iyi çalışıyor. Bilginiz olsun. Fakat buradaki tabii konumuz şu. 66 tane uygulamadan yaklaşık 50 tanesi Osmosis'in bir şekilde etkileşime girdiği uygulamalar. Kendi üzerinde yapılan uygulamalar değil. Yaklaşık bir 15-16 tanesi Osmosis'in direkt üzerinde yapılan uygulamalar. Bunları tek tek tıklayıp detaylarına bakabilirsiniz. Ama 15'te az bir sayı değil çünkü proje bir swap arayüzü olarak çıkmış. Blockchain altyapısını oturttuktan sonra yazılımcı çekmesi bu algıyla zor ama bir şekilde çekmeyi başarmış ve 15-16 tane uygulama şu an ciddi anlamda yazılıyor. Hatta bu 15-16'nın daha da fazlası var. Şimdi onu göreceğiz. Hibeye başvuru sayfası var. Buna bastığımız zaman projenin üzerinde, yani Osmosis'in üzerinde bir proje oluşturup hibe alabilmek için gerekli olan şeyleri öğrenebildiğimiz bir sayfa çıkıyor karşımıza. Burada detayları inceleyip ne olduğunu öğrendikten sonra şurada istatistiklere bakabiliriz. 400'den fazla proje başvurmuş, 58 tanesine bütçe çıkartmışlar. Bu 58 tanesinden yaklaşık 30 küsürü şu anda aslında tasarıma devam ediyor. Hepsi buraya düşmüş değil. Yani yenileri eklenecek, tasarım devam ediyor. Eğer biz de bir hibe almak istiyorsak burada Apply for a Grant'a basıp hibeye başvuru yapabiliyoruz. Ekosistem linkini tıkladıktan sonra Launch Application'a basıyoruz ve Osmosis'in aslında deminden beri anlatmaya çalıştığımız yaptığı altyapının ön yüzünü görüyoruz. Açtığımızda burayı swap arayüzü gördüğünüz üzere Uniswap, PancakeSwap gibi bir arayüz. Farklılığı ne? Buradan coin seçerken Juno blockchain'deki Juno coin'i seçtik. Buradan da seçerken Atom, yani Cosmos Hub'ın üzerindeki Atom coin'i seçtik. Burada swap yaparsak iki blockchain arasında IBC protokol kullanılarak bir swap yapmış oluyoruz. Bu swap'ın yapılmasını sağlayan pool'lar, yani havuzlar da hemen buradalar. Bu havuzlara katkıda bulunursak, mesela Atom ve Osmo'ya katkıda bulunursak, tıklayıp havuza ilave edersek biz de staking ödülü almış gibi her swap'tan fee, yani komisyon ödülü kazanabiliyoruz. Assets'e bastığımız zaman bu swap altyapısında, havuzların altyapısında bulunan tokenların listesini görüyoruz. Sayfa sayfa ilerleyebiliriz. Diğer tokenları da görebiliriz. Burada gördüğünüz üzere örneğin Fedcoin, Fetch AI'ın kendi coin'i, çünkü zaten o da Cosmos altyapısında olduğu için direkt bu blockchain üzerindeki doğru coin. Ama yukarı geldiğimiz zaman Ethereum, Ethereum üzerindeki WETH, yani Suni token. Burada az önce bu detayı anlamaya çalışmıştık. Stake'e basarsak Proof of Stake bir blockchain olduğu için validator'ların olduğu sayfaya geliyoruz. Ve buradan uygun gördüğümüz validator'ı seçip oy vererek stake yapabiliyoruz. Stake ödülleri kazanabiliyoruz. Şu anda staking getirisi oldukça yüksek. Bir yıl sonra azalacak. Vote'a geldiğimiz zaman yine bir Demokrasi altyapısını görüyoruz. Governance altyapısını görüyoruz. Yine buradaki teklifleri görüp detaylarını inceleyip cüzdanımızda giriş yapıp oy verebiliyoruz. İki tane farklı demokrasi altyapısı var. İkisi birbirine bağlı bu arada. İncelerseniz görebilirsiniz. Stats'a bastığımız zaman da yine istatistik sayfasına geliyoruz. Burayı zaten incelemiştik. Şimdi sitenin üzerindeki bütün linklere de bastık. En son bakmamız gereken şey tabii ki takım. Osmosis Crypto Team dediğimiz zaman karşımıza iki kişinin bilgisini barındıran Crunchbase sitesi çıkıyor. Bu siteye girdiğimizde People sekmesine basarsak Sunny Aggarwal ve Josh Lee'yi burada görebiliyoruz. Sunny Aggarwal dediğimiz zaman zaten direkt kendi fotoğrafına ulaşabiliriz. Çok fazla aynı isim soy isimde kişi yok. Projedeki temel ön yüzümüz Sunny. Fakat aynı zamanda Josh Lee de temel ön yüz olarak varsayılabilir. Josh Lee aratırken yanına Osmosis yazmamız lazım. Çok sayıda başka aynı isim soy isimde olan insan var. Eğer bu iki kişinin ismini, soy ismini ve yanına Osmosis'i YouTube'a yazarsanız, araştırırsanız hem yakın geçmişte hem de uzak geçmişte sıkça kamera karşısına çıktıklarını görebilirsiniz. Kamera karşısında kim oldukları belli olan ekip kişileri var. Projeye hakimler, arkasında duruyorlar ve gelişim devam ediyor. Temel olarak Singapur temelli bir yapı var. Burada ekipte sadece bu iki kişi yok. Kamera karşısında arada bir tek tük çıkan başka insanlar da var. LinkedIn'den bakarsanız çok fazla başka çalışan olduğunu göreceksiniz. Ve yarısı da fake diyebilirim. Girip çıkanlar var ve gerçekten orada çalışmayanlar var. Onlara dikkat edin ama kamera karşısında iki kişi projenin ön yüzü olarak mevcut. Şimdi tekrar CoinGecko sayfasına gelip projeyi değerlendirmeye çalışalım. Eksileriyle başlayalım. Birinci eksimiz önümüzdeki sadece bir yıl için geçerli olan bir eksi. Çok sayıda yeni coin piyasaya girecek. Yani 550 milyonlarda olan sirkülasyon yaklaşık 750 milyonlara kadar bir yıl sonra ulaşmış olacak. Burada aslında sıralama da 200'ün altında olsaydı proje çok çok büyük bir eksi demezdik. Ama yani 92. sıradayken fiyat belli bir olgunluğa ulaşmışken böyle bir şey olacağı için aslında yukarıdan satılıyor gibi bir durum oluşuyor. Buna dikkat etmek gerekiyor. Birinci eksimiz bu. Küçük bir eksi, büyük bir eksi değil. İkinci eksimiz projenin yaptığı şey ne kadar güzel olursa olsun bağlı olduğu en temel bir nokta var. O da IBC protokol. Buradaki blockchain'ler arasındaki etkileşimi sağlayan IBC protokol. Eğer buna bir zeval gelirse projede çok ciddi çatlaklar oluşabilir. Benzer bir çatlak projede daha önce oluşmuş. 5 milyon dolarlık bir hack yaşanmış. 5 milyon dolar böyle bir proje için küçük bir miktar. Ama yine de IBC protokolün 7/24 takip edilmesi gerekiyor. Olası kritik bir durum Projede hezimete yol açabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu eksi olarak değerlendirilebilir. Aynı zamanda Osmosis'in en büyük gücü Kozmos'dan geliyor. Kozmos ağının içerisinde olacak büyük değişiklikler veya olumsuz şeyler Osmosis'i de olumsuz etkileyecektir. Bunlar sürekli takip edilmesi gereken şeyler. Büyük eksiler değil, bence küçük küçük eksiler. Yapılan bu iş yine devasa bir iş olduğu için, çok fena gelişmesi gereken, üzerinde çok ciddi çalışılması gereken bir iş olduğu için bu da yine küçük bir eksi olarak değerlendirilebilir. Fakat ben bunların dışında projede büyük bir eksi bulamadım. Hoş bir proje, düzgün oluşturulmuş bir proje, bir projede olması gereken temel donelerin hepsi oturtulmuş, düzgün bir şekilde anlatılmaya çalışılmış ve çalışan uygulamalarda karşımızda var. Bu sebepten ötürü devasa başka büyük eksiler bulamadım. Artılarına geçiyorum. Birincisi, maksimum kaynağımız 1 milyar olarak kalabilecekse çok ciddi anlamda bu proje bir yıl sonra 750 milyonlara ulaştıktan sonra sirkülasyon miktarı, bir yıl sonrası için konuşuyorum, fiyat yukarıya doğru bastırmak için gerekli altyapıyı oturtacaktır. Birinci artımız bu. İkinci artımız, çıktığından bu yana fiyatı en düşük noktada. Bu da yine küçük bir artı olarak değerlendirilebilir. Üçüncü artımız, bütün merkezi borsalardan çok daha büyük olacak bir iş yapıyorlar. O yüzden merkezi borsalara kafa tuttukları için ve onlardan çok daha iyi bir altyapı oturttukları için bu benim gözümde özellikle büyük bir artı. Dördüncü artımız, GitHub'da tasarımın devam ettiğini görebiliyoruz. Açık bir kaynak kodlu paylaşımlar güncellenerek devam ediyor. Beşinci artımız, projenin ana ekibi karşımızda. Soru sorduğumuz zaman cevap veriyorlar. Yakın geçmişte de sürüyle röportajları var. Altıncı artımız, çalışan bir altyapı oturtulmuş, güzel bir görsel arayüzle tıkır tıkır her şeyin çalıştığını görebiliyoruz. Altıncı artımız, Kozmos'un altyapısını kullandığı için evet buraya zeval gelirse tehlike var. Fakat Kozmos gibi devasa bir sistemin en büyük ürününden bahsediyoruz. O yüzden Kozmos tarafından destekleniyor. Kozmos büyüdükçe bu projede ciddi anlamda büyümeye devam edecektir. Bunlar da önemli büyük artılarımız. Peki proje şu anda içinde bulunduğumuz artış trendi devam ederse ne gibi bir davranışta bulunabilir? Şu anda sıralaması 92-93'te devam ediyor. Benim gözümde bu proje 50 ila 100 arasında gezebilecek bir proje. Şu anda sirkülasyon miktarı %50'lerde olduğu için, fiyatı yüksekten birazcık satış baskısı yediği için 92. sıradan düşer de ilk 100 ila 150'nin arasına bir yere geçerse şaşırmam. 100 ila 150'nin arasına geçerse şaşırmam. Ama tekrar uzun vadede 50 ile 100'ün arasına gireceğini düşünürüm. Fakat 50'nin üzerine çıkarsa başı belada demektir. 50'nin üzerine çıkıp orada tutunabilmesi için öncelikle Kozmos'un çok büyük işler yapıp piyasada çok daha fazla adını duyurmaya başlaması lazım. Ondan sonra bu proje 50'nin yukarısı için yeşil ışık yanabilir.
O olmadığı sürece elin üzerindeyken özellikle Uniswap, PancakeSwap gibi yapılara bağlı olan diğer yapılar ve blockchain'ler tarafından baskılanacak ve satış baskısı yiyecektir. Temel olarak sıralama algısı bu şekilde. İçinde bulunduğumuz artış trendi devam edip de tamamen bir boğaya dönerse sert sıçramalar beklerim projeden. Fakat sert düşüşler beklerim. Neden? Çünkü geçtiğimiz son 6 ay boyunca, 9 ay boyunca satın almış olan veya önceki boğadan sonra içeride kalmış olup da artışını bekleyip satış yapmayı bekleyen kişiler mevcuttur içeride kesin. İkincisi %50'lerde olan sirkülasyon önümüzdeki bir yıl boyunca %70'lere kadar çıkacağı için çok fazla yeni coin yüksek fiyattan satışa girecek. O yüzden sıçrama olduğu zaman sert düşüş, sert sıçrama, sert düşüş, sert sıçrama, sert düşüş gibi hareketler beklerim. 6 ay boyunca devam edecek sert bir boğadan. Sonra başlayacak bir ayı piyasası ile birlikte kademeli düşüşle tekrar çıkış yaptığı noktaların çok azıcık üzerinde bir yerlerde demir atacağını düşünüyorum. Ama oraya bayağı yaklaşabilir. Çünkü sirkülasyonda dediğim gibi çok fazla yeni coin gireceği için ve buradaki boğada neler olacağını, nasıl bir ayı geleceğini bilemediğimiz için bu seviyeye düşmez ama çok azıcık üzerinde bir yerde kalır diye düşünüyorum. Eğer şu anda içinde bulunduğumuz piyasa tamamen boğaya dönmezse, ayı piyasası bir süre daha devam ederse yumuşak bir düşüş trendi beklerim. Bunun sert olmasını beklemem, orta olmasını beklemem. Yumuşak bir şekilde düşmesini beklerim. Fakat sirkülasyona yeni tokenlar girerken ara ara sert satışlar yeme ihtimalinin olup bu yumuşak düşüş arasında böyle orta seviyeli aşağı çiviler atabilme ihtimalinin de olduğunu düşünüyorum. Ta ki bir sonraki boğaya kadar. Proje kepenk kapatıp gider mi? Bence gitmez. Devasa bir altyapı oturtulmuş. Cosmos'un IBC protokolünün başına bir şey gelmediği sürece bu projenin başına bir şey gelmez. Büyüyerek devam eder bence. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.